Evet, bayanlar baylar, sevgili dostlar, yine Epic Games ücretsiz oyunlarında bu haftanın ikinci oyunu olan Tacoma oyununu beraber ilk bakış olarak çekiyor olacağız. Bu oyun arkadaşlar interaktif bir hikaye tabanlı oyun. Birinci şahıs kamera üzerinden kullanacağımız. Genel olarak oyunu şöyle bir baktım. Oyun uzun bir oyun değil zaten. Film tadında böyle birkaç saatte bitecek bir oyun. Hatta daha da kısa bitirebilirsiniz oyun, eğer oyunla ilgili bilginiz varsa. Ben oyunun her zamanki gibi tabii ki ilk giriş bölümünü oynayacağım. Sizlerle beraber giriyor olacağım. Start, start with commentary dediği ne? Hmm. Bunu bilmiyorum ne dediğini. Ben start diyeyim. Şunun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ben normal start diyeceğim. Kendi yorumumuzu da mı katıyoruz acaba commentary'de? İnteraktif, diğeri interaktif değil, normal hikaye mi? Bilmiyorum. Onu da eğer ki yorumlarda söylerseniz, bilen arkadaşlar varsa en azından izleyen arkadaşlara yorumlarda yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir, bir saat önce zaten size diğer Epic Games ücretsiz oyunu da atmıştım. Next Up Hero diye. Onu da isteyen arkadaşlar bakabilir. Evet, yükleme ekranı gayet hoş. Biraz bekletiyor tabii, o da ayrı mesele. Evet, başladık. Umarım herhangi bir kasma olmaz.
All right, Minnie. Ready to start docking sequence?
Evet, baş...
Okay.
Başlamaya hazır mısın?
Engaging retro thrusters now.
Evet, Tacoma başlıyor. Uzay temalı mı acaba? Durum raporu burada.
Lunar Transfer Station Tacoma. Commercial Cargo Transit Facility. Crew evacuated. Station A I offline.
Şu, e,
Air supply?
Breathable air on Tacoma for a crew of one should be more than sufficient.
gemimizdeki yapay zeka konuşuyor.
Docking now.
Ve bağlantı yapacağız büyük ihtimal. İlginç bir oyuna benziyor. O dünya. Orada oraya birden ışınlanırsak çok ilginç olur yalnız. Evet, yavaş yavaş geriye gidiyoruz.
Yeah.
Bağlantı sağlandı.
Nice. Thanks, Minnie.
Teşekkürler Mini. Emi, Tacoma Job. Grafikler de fena sayılmaz.
Evet, birinci şahıs oyunu olduğunu söylemiştik zaten. Peki ellerimizi falan gösterebiliyor muyuz bilmiyorum. Caution. A I Hardware and Consider. Don't tamper. Bir dakika. iki yirmi dokuz seksen sekiz derken acaba iki bin seksen sekiz mi daha da mı uzun? Ee, şuradan açıyoruz sanırım. Güzel. Biz tıklayıp açıyoruz. Kendi kendine otomatik açılmaması için.
Minnie, I'm headed in. Talk to you when I'm back. Don't let anybody scan the ship while I'm gone.
Mini
Okay.
geri döneceğim.
Okay.
Grafik olarak tatmin edici, değişik de başladı. Evet, şuradaki adım olayı da çok güzel. Buna iyi yer vermişler. Şuraya gideceğiz belli ki. Sol ve sağ diye bir şeyler aldık. Bunlar kulaklarımıza takacağız sanırım. Evet. Evet, taktık. Bir şekilde sisteme bağlandık. Virtual reality gibi.
Hello, I am Odin, Lunar Transfer Station Tacoma's Operational Data Interface Network.
Ben Odin.
I have recorded this message to welcome you, guests, aboard.
Bize guest dedi. Onu değiştirmemiz istenebilir.
Before I can set up your station profile, you must register your body positional data with Tacoma's A R tracking systems.
Hmm, şuraya gidip
Please place your hand on the A R figure's palm.
tamam, elimizi koyduk. Vücudumuzu tanımlamamız gerekiyormuş.
Your body positional data has been registered with Tacoma's A R network.
Kafamızda şey yapıyoruz.
Please sign in to confirm your identity.
Ne güzel yazdık ya. Amy Ferrier'miş adımız.
Thank you. Welcome aboard.
Gemiye hoş geldin.
While aboard Tacoma Station, please remember that all activity on this facility is monitored by A R recording.
Of, çok güzel bir sistem.
All activity records become sole property of the Venturis Corporation. Any questions about privacy and personal rights should be
Şimdi arka taraf yeri belli. Mühendislik yeri burası. Şu an yalnız ee, bir dakika. Şunları Bunu nasıl alabiliyorum? Sıfır yer çekimi. Nereye gitmem gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Diyor ki this is way to Tacoma Dome. Sol taraf mı? Burası büyük ihtimal. Burası değil. Personelin olduğu kısım. Ne diyor? Emi. Bu bizim, bu siz herhalde. From Venturis teknolojisinden gelmiş. Tacoma'ya git diyor. İnternete gir diyor. Onun gibi bir şey. Bu ilginç bir oyuna baş, başladık açıkçası. Bu ilginç bir sistem. iki bin seksen sekiz aynen bakın. Erken kayıt açık diyor. The Perfect Family Gateway. Getaway. Gateway değil açıkçası. Bayağı indik yalnız biz. Nereye kadar ineceğiz? İnşallah doğru yere iniyoruzdur yani. Bayağı indik ya. Daha da iniyoruz. Alo? Yukarı da göremiyorum. Ha, dondu bir şey oldu. Geri geldi. Evet. Evet. Yavaşlıyor muyuz? Now entering person, personel modülüne geldik. Bayağı indik abi. Nereye indik biz? Kaç kilometre aşağıya indik? Burada yer çekimi var. Yürüyebiliyoruz bildiğin. Evet. Görev. The company is remotely disabled the station. Its ability directly affect operation Tacoma. Attention. Buradan yapay zekaya giriyormuşuz. Mimi'ydi. Mimi miydi? Mini miydi bizim şeyimiz ismi? Mini'ydi herhalde. Tamam, dışarıda yaptığımız şeyleri buraya yüklüyoruz şu anda. İlginç bir oyuna benziyor açıkçası.
Tamam, bunun yük- yüklenmesini bekleyeceğiz biz. Bunun sırada Administra. Bir yerde parti varmış. Admin odasına bir girelim bakalım. Konferans room var burada. üç gün önce yapılan bir şey var. Aa, burada şifre var. Hiç bununla uğraşmaya gerek yok. üç gün önce burada bir şeyler olmuş. Lavatory ne? Normal şey. Şu el yıkama nasıl? Çok merak ettim. Ama elimizi yıkamadık ki. Nasıl kullanacağız bunu acaba? Aa, Space ile kullanıyoruz. Aa, bir dakika.
Yeah, but I meant us, us, not the whole crew.
I guess there's just something special.
Burada iki dakikalık bir şey var. üç gün önce yapılan.
Something special about Tacoma Crew eighty-eight.
Bu arada seni bir...
Yeah, not just special, it's unprecedented. I looked it up, it's never happened before.
Well, everything happens once.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey tam olarak ne? Bir dakika, geri gel, geri gel.
Personally, I'm happy for us. Something special about...
Şurada dünya ile ilgili bir şey var.
Something special.
Bak, soru işaretlerinde.
Something special about Tacoma Crew eighty-eight.
Tacoma iki bin seksen sekiz ile alakalı bir şey var.
Yeah, not just special, it's unprecedented. I looked it up, it's never happened before.
Well, everything happens once.
Daha önce yapılmayan bir şey.
I don't know, personally, I'm happy for it. Bad about these people.
Well, they live in a tin can for one thing.
I think it's a pretty nice can.
I think you have a pretty nice can. Live in a tin can for one thing.
Yine burada bir anahtar kelime.
I think it's a pretty nice can.
Out. Meteor shower? Um, but
Burada kaybolan bir şey var.
Correct.
but look at
Additionally,
How long does that give us?
No connection at all.
Sarah?
We should have about forty-eight hours of breathable air, maybe more, if Odin's readings are correct.
Jesus, how much shithead? No, I'm trying other A R channels.
All right, I'll have V T send up a fresh supply straight away.
Nothing.
kırk sekiz saat yetecek kadar havaları varmış. Bir şeyler bir şeyler olmuş herhalde. Bazı sıkıntılar olmuş. Soğuk oda deposu. Yoğurdu al. Yoğurdu alıyor. Bunları alıyoruz da nasıl kullanıyoruz bilmiyorum ya. Değişik bir oyun. Mesela bunu aldım. Nasıl yiyorum? Vardır kontrolde ya. Dur bakalım kontrol.
Bir şey kullan vardır. Space, Rewind Q, C'ye falan basıyorsun. Right mouse zoom. Başka da bir şey göremiyorum. Bu kadar yani. Interact'ta F diyor. Herhangi bir şey de kullanamıyorum açıkçası. Nasıl kullandığı hakkında bilgim yok. Mesela bu tarz oyunlarda ben pek iyi değilim. Mesela burada bununla mı tıklamam gerekiyor? Bu anahtar şeyi burada mesela. Clive Sidigi, Operation Specialist. Interact with Crew Member, A R bilmem ne.
Guys.
Tam bu sıradan bir şey yapmam gerekiyor mesela. İlginç bir oyun. Böyle oyunları da bulmaca çözme falan oyunlarını hiç beceremem açıkçası. Ama gerçekten ilginç bir oyun olduğunu düşünüyorum. Olmadı. Niye olmadı? Burada yine konuşulan şeyler var ama eksik şeyler de var. Sanırım parça parça gitmek gerekiyor. Bir şeyleri çözdükten sonra diğerine geçiyorsunuz gibi ama tabii ki bunların bize ne faydası olacak, ne olacak bilmiyorum. Amacımız burada büyük ihtimal biz dışarıdaydık, geldik. Bütün insanlar nerede, ne yapmaya çalışıyoruz, buranın amacı nedir vesaire gibi. Bakın mesela şey oynayabilecek mi? Çok merak ettim.
Um, but said.
Alayım bakayım. En azından bilardo oynayabiliyorsunuz yani. İyi tarafından bak. En azından bilardo oynayabiliyorsun yani. O açıdan güzel. Ama genel olarak baktığınız zaman oyunun bende hani ben bu tarz oyunları oynamadığım için ve sevmediğim için ee, alıp da kütüphaneme ekleyeceğim bir oyun değil normal şartlarda. Siz böyle oyunları seviyorsanız birkaç saat içerisinde böyle kafa patlatmak için bu tarz oyunları oynayabilirsiniz. Tabii ki İngilizcenizin de olması lazım. Oyunun Türkçe herhangi bir arayüzü veya oyun içerisinde yine dediğim gibi altyazısı yok. Dolayısıyla İngilizce, İngilizcenizin de olması lazım. Benim İngilizcem zaten bunları çözmeye yetse bile e, sıkıcı bir oyun.
Yani genel olarak ben bu oyunu oynamazdım. Ama sizler dediğim gibi istiyorsanız böyle bulmaca, aksiyon olaylarını deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada kapatacağım. Bunlar burada parti yaparken kaybolmuşlar zaten. Burada kapatacağım. Sizler isterseniz Epic Games'ten bu attığım iki tane ücretsiz oyunu alabilirsiniz. Haftaya yine aynı günde diğer Epic Games ücretsiz oyunlarına ilk bakışını beraber çekmek için burada yine toplanacağız dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.